Arkadaşlar özür dilerim böyle bir giriş yaptığımız için. Yani bu tablet biraz kafayı yedi. Arkadaşlar bugün Subway Surf oynayacağız. Nasıl yenileceksiniz? Amacımız bu toprağın yazan şeyleri geçmek. elli bin skor yapacağım arkadaşlar. Amacım o. Güç bende artık, bunu alalım. Bu nedir? Ha, tamam, bunu verdi. Ben diyorum nedir bu? Neyde ne var? Bunda ne var? Ve reklam. Çok iyi. Kayıtta değil mi? Artık çok arkadaşlar. Artık cihaz kaydetmiyor garip bir şekilde. Ee, çift zıplama özelliği var. kırk beş anahtarlı. Abi, günlük hediyemiz kutumuzu açalım. Bakın bunda ne gelecek? üç Jack'in spreyi. Jack'in ka- karakterine ait star kıyafetin kilidi açmak için yüz otuz üç tane daha. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi hızlı oynayalım, hızlıca oynayalım. Arkadaşlar ben tabii çok oynamıştım bunu. iki, iki gündür oynadım ama kırk beş bin skorluğu geçmeye çalışıyorum şu an. Nasıl geçeceğim bilmiyorum. Çünkü hep diyor ki yirmi sekiz bin puan daha kalmıştı. otuz bin puan daha kalmıştı. Çok zor. Güzel. Arkadaşlar bu daha iyidir. Oradaki şeyleri de topladık. Güzel. Ne güzel çekiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani on dakika süre içinde arkadaşlar bizim elli bin skor yapmamız lazım. Yani bu kırk beş binliği geçip elli binlik skora ulaşmamız lazım. on dakikamız var. Çok. Nasıl ya? Benim bildiğim Subway Surfçı oradan geçerdi ya. Şu da var. Vay. Şekil spreyini veriyor. Ne ya? Böyle yapıyorum arkadaşlar, hoşuma gidiyor. Güzel. Haydi bakalım. Ama o vardı ya. Neyse. Ben burada durayım ben. Arkadaşlar ama trenlerin üstü daha iyi olmuştur bence en azından. Çünkü o zaman bakın bunun gibi engellere karşılaşmıyorsunuz. Karşılaştığınız tek engel trenden trene atlamak oluyor.
Güzel. <laughs> Kaldırdık arkadaşlar oyunu. Üf, fena. Aa! Oh, kaybettik. İzimizi kaybettirdik arkadaşlar bu şekilde. Evet. Arkadaşlar bir de ben baktım Brawl Stars dünya üzerinde yüz milyon indirilmeye sahip. Clash of Clans diye bir tane oyun. O da Supercell'e ait. beş yüz milyon indirilmeye sahip. Fakat Subway Surf bir milyon indirilmeye sahip arkadaşlar. Yani düz hesap yaparsak dünya üzerindeki insan sayısının yedide biri. Yani ortalama. Yani o kadar kişi bu oyunu oynuyor arkadaşlar. Ki bir milyon insana çok bir şey. Yani çok büyük bir insan topluluğu. Türkiye'deki en büyük YouTube, en çok abone YouTube kanalı sahibi bile on beş milyon aboneye sahip. Adam on, on, on yılda hem oyun hem de e, ne derler, hem de değişik challenge videoları çekerek on yılda on beş milyon aboneye ulaştı. on ulaştı. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Bir de diyorlar ki Retro Escape çok iyi bir yarış. Aman parçası değil zaten kaç adam. Ben çok istemiyorum. Ne? Ne kız be? Arkadaşlar zor gerçekten bakın bu oyunu geçmek. Yani kolay bir şey sanmayın. Yani bu, bu yüksek puanı geçmek. beş bin ne ya? Acayip yüksek puan arkadaşlar. Hoppala. Gittiler ya. Şanslar. Ya! Niye arkadaşlar bazen böyle oluyor ya? Çok yavaş atlıyor. Ben şimdi orada ne güzel tepeye çıkacaktım. Hayallerim vardı arkadaşlar. Gelsin ben buradaki bütün paraları toplayayım. Arkadaşlar ama bence iyi oynuyorum.
Oo, mıknatıslar çok işe yaradığı yere gelmişim arkadaşlar. Haydi bakalım trenler. Arkadaşlar bu arada aman neyse arkadaşlar abone olun. Bu arada arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim ve like atarsanız videoya. Like atmanıza gerek yok, abone olun yeter bence. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olun, başka bir şey istemiyorum. Ve videolarımı izleyin elbette. Ama abone olan izler bir tane videosunu. Arkadaşlar bu tren gerçekten zor. İşte bu direkler de saçma arkadaşlar ya. Bakın. Wow. Bize bir şey gösterecektim ya. Arkadaşlar görüyorsunuz çok zor. Oyuncunun adı Itami. Bilmiyorum gerçekten de oynuyor mu? Böyle birisi. Haydi bakalım. Hadi biraz hızlanalım lan. Biraz hızlanalım. Haydi. Hadi. Geçtim arkadaşlar. Tepeye geçtim. Arkadaşlar benim geç geçtiğim tepelerde hiçbir şey olmuyor. Geçemediğim tepelerde çok şey oluyor arkadaşlar. Benim, benim bir sıkıntım var arkadaşlar ya. Yani böyle bir sıkıntım var arkadaşlar. Bu trende gerçekten zor arkadaşlar ya. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Güzel. Haydi bakalım. Keşke arkadaşlar buralardan mıknatıslar verseler ya. Oo sekiz yüz elli. Villa hareket edemedim. Of. Bıktım artık arkadaşlar. Bir dakikada artık ben ne kadar nasıl geçeyim ben bu kırk beş bin puanı ya? Adam on adam on dakikasını almıştı bu kadar puan yapmak. Ki yani kırk beş bin puan yapmadan önce yenilmeler hariç. Yani ben on dakika süre içinde ne yenilmem zaten. Aksine diyeceğimi bilmiyorum. Haydi. Arkadaşlar ben skoru yirmi bin yapalım ya. Madem kırk beş bin yapamıyoruz, yirmi bin yapalım.
on beş dakika sürüyor zaten arkadaşlar. kırk beş bin yapacağım bunu. Sonra full dikkat oynayacağım. Anahtarları da kullanabilirim. Dikkat. Yok. Hayır arkadaşlar, anahtarlar kullanmayacağım. Adam bütün anahtarlarını harcayarak buralara gelmiş. Ben anahtar harcamadan onu geçeceğim. Hadi bakalım. Amacımız o. Haydi. Buraya çıkalım. Oh. Güzel. Arkadaşlar ben o yüksek zıplama ayakkabısı almak istemiyorum. Birkaç defa yenildi o. Ya kaybettirdi. Arkadaşlar ama aslında iyi olabilirmiş trenlerin üstüne zıplardım ha. Haydi. Bir tane tren geçti. İkincisi. Anahtar arkadaşlar daha önemli. İki kat yıldız almayacağım. Arkadaşlar az kalsın düşüyordum. Arkadaşlar aslında demedik, almadık o ayakkabıyı. Ama aslında yeniyorduk adamı. Güzel arkadaşlar. otuz iki bin. Gerçekten mi? Hadi bakalım. Hayır. Yok. Yüksek hız almak istemiyorum arkadaşlar. Yenilmek istemiyorsam yüksek hız almam gerekmiyor. Uh. Ucuz yırttık arkadaşlar. Ne yapacağım? Arkadaşlar nasıl oynuyorum? Bence iyi oynuyorum çünkü on sekiz bin puan aldım. Şu an gerçekten çok hızlı arkadaşlar. Bir dakika kıyafetinden de alacağız gibi daha yeni başladım oyuna. Arkadaşlar korktum la. Bakın orada kesin güzel bir şey vardı. Ben gördüm az bir şeycik. Ama ne olduğunu anlamadım tabii ki de.
Oo, bütün. Oho. Ya! Arkadaşlar ben anahtar harcayacağım. Yapacak bir şey yok. Bir anahtar harcayacağım arkadaşlar. Yani anahtar adam anahtar harcayacak yapmış, biz neden anahtar harcayarak yapmayalım? Gerçi arkadaşlar ben böyle diyorum ama belki makine yapmıştır. Yani sen kendisi yapmıştır. Böyle yapacak bir şeyim yok. Vermek zorundayım. Çünkü arkadaşlar başka şansım da yokmuş gibi gözüküyor bence. Ya ben zaten çok anahtar harcayan birisi değilim. Harcamayı da istemiyorum. İlla ben şeyim var sandım ya. Gitti güzel şeyler. Arkadaşlar iki defa ölmeme rağmen bence güzel oynuyorum. Gördünüz zaten bütün altınları kaçırdım. Çok iyi. Arkadaşlar az söylüyordum. Ya ya ya. on altı bin. Alamıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. on dört dakika zaten. Arkadaşlar on altı bin puan kala elendim. Gittim. üç yüz para almışım. Başka bir şey yok mu arkadaşlar? Şu ne? Yardım gerekiyor. Hoverboardları kullan belalardan sörf yaparak kaç. Hoverboard ve çarpışmalardan kurtulma saçması. Koşarak koşarak iki defa dokun, daha fazlası nerede bulursan hoverboardları mağazadan alabilirsin. Neyse arkadaşlar gördüğünüz kötü oynadım. Yani güzel oynadım aslında. otuz altı bin yedi yüz yirmi altı arkadaşlar. En yüksek skorum o. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.